Merhaba arkadaşlar, hesabıma geri döndüm. Bugün sizlerle Roblox Zombie Tag oynuyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yanında çıkan zil işaretine tıklayıp beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar koş diyor. Kim zombi olacak ki? Herkes de mi öyle diyor acaba? Çok merak ettim. Kendi haritası seçildi. Diğer videomda şey olmamıştı. Yani pek görememiştiniz. Abi direkt bu yanımda zombi çıkmasın. Ha tamam. Abi gördün mü zombiyi? Bana mı öyle geliyor? İnşallah görmemişimdir yani. Şşş. Gelme ha. Vallahi korkuyorum. Bir şey demiyorum oğlum. Bir şey demiyorum. Yeter ki dibime gelmeyin, yeter oğlum. Gelmeyin lütfen. Heh, tamam. Fakirim zaten oğlum ben. Noob'um, daha yeni başlamış gibi bir şeyim. Birkaç video attım zaten bunda. Yine takipçilerim bilir. Zaten baksanız bile çok videom yok ki zaten. Yani daha yeni kanal açtım gibi bir şey. 3 ay, 4 ay falan oldu yani. Aa, tırmanamıyorum lan. Aga be. Tırmanamıyorum. What? Neyse boş ver. Tırmanmayalım. Biz tırmanmayalım. Onlar kafaları rahat etsin. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu oyunda nasıl kaçıyoruz? Şimdi bu map'te. Lan zombi abi. Abi öldüm ki ya. Aga be. Abi bu kadar hızlı ölünmez ki ya. Oğlum daha 3 dakika. Oğlum bir dakika. Keşke bilgisayardan çekmeye başlasam. Çekemiyorum ki. Aslında bilgisayardan olsa bütün oyunları oynayabiliriz yani sizlerle. Roblox'ta en eğlenceli oyunları oynarız. Başka oyunlar oynarız. Eğlenceli olur da. Neyse ben bir tane bilgisayarımda kanal oluştururum. Düşünüyorum. Bilmiyorum abi. Oluştururum bence. İnşallah o da like alır. Ama daha açmadım. Şimdi hemen şey yapmayın. Aa ben de biraz milkshake içeyim ya. La milkshake'in içinden geliyorum. Hop. Öldün. Ben mi aldım? La ben alamadım. Ben yaptım. Yaptım zombi. Ben yaptım ya. Ama ben nasıl yapamadım arkadaşlar ya? Abi haksızlıkla. Aga be. Oğlum hep haksızlık oluyor. Hep haksızlık oluyor. Bu ne? Oha. Nasıl fırladım? Şeye uçtum. Gökyüzüne uçtum.
Allah. Alayım seni lütfen. Zorlama. Alayım o. Oğlum benim param yok param. Tırman tırman tırman. Operasyon. 4 kişi kalmış. Aa gördüm gördüm. Gözümden kaçmadı sanki. Abi o da zombi oldu. La dünya zombi. Şu an biri arıyorum. Oğlum yok ki. Allah zıplayamadım. Demek ki oradan oraya zıplayamıyormuşuz. Bu arada daha fazla böyle farklı oyunların gelmesini istiyorsanız like atın. Diğerki videom çok değişik. Yani bu oyunlar gibi değil. Böyle yukarıdan bombalar geliyor. Biz hayatta kalmaya çalışıyoruz kısaca. Öyle bir oyun. Şimdi bu arada bir türlü bulamadık adamı. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur ya. Çünkü ben biraz şu an sıkılmaya başladım. Adam bulamadığım için. İnşallah sıkılmazsınız ya. Yorumlar da yazın yani. Eğlenceli mi geçti acaba bilmiyorum. Yine açıklamaya bir sürü şey yazarım abi. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben artık yeni bir seriye başlamak istiyorum. Yeni serinin adı ama Brawl Stars'ta Kutu Simülatör yok la, saçma. Neyse boşver, ben kafamda planlarım. Sıkıntı yok. Tamam mı? Burada koyun, keçiler. Ha yok, koyun, keçiler yokmuş. Farm olsun oğlum. Sıkıldık o aran. Oha. 7 Titanic yuh abi. Titanic'e. Abi boğazımda şey kaldı. Tuz. Ay tuz ne la? Toz toz. Toz kaldı. Beraber. Herkes bunu seçti. Titanic. Hiç oynadık mı arkadaşlar ya? Ben bir videolarıma bakarım. Oynamadık bence oğlum. Bence de. Titanic'teyiz. Oha. Ay yok oynadık la. La ben de çok sevindim ya. O kadar. Tüh be, ben de o kadar sevindim. Neyse artık. Maçı da bitirelim. Ondan sonra geliriz videonun sonuna. La 3 level oldum.
Şimdiki. Watermelon kraldır ya. Şimdi 2 zombi oldu. Aa, 3 zombi oldu. Bakın şurada zombies yazıyor. Para topluyorum. XP topluyorum. Vallahi iyi şu an. Onlar yine bizi öldürüyor. Oha, herkes ölüyor. Ne yapacağız oğlum? Oha, orada zombiler var. Ne yapacağız? Buraya girelim. Çöp. Abi çöpün içine saklandım. Ben de zombi oldum. Aga be. Çöpün içindeydim. Nasıl gördün beni ya? Arkadaşlar haksızlık oğlum. Yani bir insanın özel gözlere sahip olması lazım beni görmek için. Arkadaşlar o ne ya? Cin mi o? <laughs> Arkadaşımıza özür diliyorum. Buradan videomu izliyorsa selamlar bu arada. La zombi olduğum için alamıyorum. Aga be. Derere. Arkadaşlar bazı insanlar ne yapar biliyor musunuz? Direkt YouTuber'lara sataşırlar. Başka bir şeyler yapmazlar ya. Direkt YouTuber'lara. Hep YouTuber'ları elerler. Kendilerine güzel pro göstermek için hep YouTuber'ları elerler. Anladınız mı? Aa, ben öldüreceğim seni oğlum. Ben öldüreyim lütfen. Hayır. Ben olamadım. Diriri. Diriri. 12 zombi 3 insan var. Hiç sesine benzetemedim. Bir dakika, bu dolaplarda var mıdır? Hop. Bakmaya üşendim de. Ondan sonra bakayım dedim. Hemen bitsin. Ama ben yaptım sandım ya. Abi. Adamlar yok. Çok kötü bir şey bu arada. Aa, gördüm. Yok o şey normal insan mı? Ay, zombi misin?
Kesin zombidi. Kesin zombidi. Kesin zombidi. Aa! Tamam, zombiymiş. Önemli değil. Tamam, sıkıntı yok. Bizden dost canlısı. Dost canlısı zombi, tamam mı? Zombiler de hayvan grubuna giriyor. Anladınız mı? Bakın. <laughs> Abi. Çünkü onlar hayvan gibi saldırıyor. Avando. Abi çok abarttım bence. Ve biraz espriliydi bu video. Hayır oğlum. Niye düştüm? Neyse boş ver. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Yarın iki video gelecek. Büyük ihtimalle. Yani gelirse de bir video gelir belki. Herkesi seviyorum. Buradan oyundaki takipçilerime, belki takipçim vardır da. Selam olsun. Herkesi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.